I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Merhaba arkadaşlar. Ben Melih.
Ben de Ümit.
Bugün sizlerle bilgisayarın ekran kartı ve RAM'ını nasıl açacağınızı onu göstereceğiz. Öncelikle çalıştıra girip DexDiag diye bir şey yazmanız gerekiyor. Ümit gösteriyor. Sonra tamam dedikten sonra burada bellek yazar. Yani RAM'inizin ne kadar olduğunu gösterir. Disk belleği dosyası, yani ne kadar kullandığınız, ne kadar kullanılabilir RAM'iniz kaldığını gösterir. Sonra ekran kartı da yaklaşık top belleği, bellek, yani burada benimki RAM'le aynı 1 GB 24 MB. Videomuz burada bitecek. Yani görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza, yani üstünoyuncular@gmail.com'a abone ve like atmanızı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.